Edinim sürecinin 130. saatinden herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte edinim sürecinin nasıl devam ettiği, 130. saatte kendimi nasıl hissettiğim, gelişimim nasıl ilerlediği ve sizlere ufak tefek birkaç içerik tavsiyesinden bahsedeceğim. Daha sonra gelen iki yorumu da okuduktan sonra videoyu sonlandıracağız. Edinim sürecine ilk başladığım saatlerde daha cümleleri bile ayırt edemezken, yani kelimeleri birbirine ayıramazken şu anda 130. saatte gerçekten kelimeleri fazlasıyla ayırt edebildiğimi fark ettim. Özellikle çok fazla duyduğum basit yapılardaki kelimeleri birbirinden ayırt edebildiğimi, cümleleri daha iyi anlayabildiğimi fark ettim. Sesler çok tanıdık gelmeye başladı. İngilizcenin tonlama ve ritmi artık gerçekten kulağımda olduğunu hissedebiliyorum. Çok fazla yabancı gelmiyor ve gayet akıcı bir şekilde ilerliyoruz. Geçen hafta da bahsetmiştim. Belirli ufak tefek cümleleri, yani 3-5 kelimeden oluşan cümleleri, ani refleksleri, ani tepkileri falan artık gerçekten altyazıya bakmaksızın anlayabilir hale geldim. Bu gerçekten çok iyi motive ediyor ve gelişimimi bana döndüğünü, edinimin gerçekleştiğini gayet iyi hissettiriyor aslında. Biliyorsunuz 600 saate kadar konuşmama hedefimiz vardı ve buna devam ediyoruz. Sessiz dönemdeyiz ve sessiz kalıyoruz. Sadece içerikleri ediniyoruz. Bir gün uyanıyorum. O gün tükettiğim içeriklerde genel olarak şunu fark ediyorum. Bazen çok iyi anlıyorum. Böyle akıp gidiyor yani. Kendimi akışa çok fazla kaptırıyorum. Bazen de böyle duraksama oluyor. Anlayamadığımı düşünüyorum. Yani böyle kendimi negatife ne kadar çekersem o kadar anlayamıyorum aslında. O yüzden bu süreçte olabildiğince pozitif kalmaya çalışıyorum. Bazı olayları da şu şekilde anlıyorum. Olay esnasında ikili üçlü konuşmalar olduğunda, çok fazla görsel içerik olmadığı zaman olayların sonrasında devam eden süreçte aslında orada ne konuştuklarını anlamlandırabiliyorum. Bu da bize aslında bir nevi edinimi görsel olarak da desteklediğimiz için daha kalıcı hale getiriyor diyebiliriz. 0. saatten 130. saate kadar arkadaşlar izledikçe ve yani dilin içinde oldukça odak oranım da arttı. Yani bir içeriği izlerken anlama oranım arttığı için otomatikman sürükleyicilik de artıyor ve bazen hani edinim sürecini unutuyorum ve gerçekten hani olayların akışına bırakıyorum kendimi. Bu da aslında gerçekten en iyi edinim süreci olarak değerlendirebiliriz. Çünkü içeriye kendimizi ne kadar iyi kaptırabilirsek aslında o kadar fazla edinim alacağız. O kadar fazla kendimize bir şeyler katacağız. Ama böyle sürekli sıkılıp sürekli içeriye böyle uzaklaşırsak o zamanlarda da maalesef ki edinim azalıyor. O yüzden ona göre içerikler seçmeye çalışıyorum. İlk başlara göre de İngilizce hani o ilk duyduğum saatlerdeki gürültü sesinden daha böyle net, artık tanıdık bir anlam sesi gibi gelmeye başladı. Yani o edinimi gerçekten hissetmeye başladım. Özellikle hani beynim ilk başlarda çok fazla yoruluyordu. Anlamaya çalıştığınız için sürekli bir şeyleri, yabancı gelen bir şey anlamaya çalışmak gerçekten çok fazla yoruyordu. Şu an akışa kaptırdıkça gerçekten böyle hem dinleniyorum hem zevk alıyorum hem de dil edinmiş oluyorum. Bu gayet iyi geliyor. Gayet iyi hissettiriyor bana. Yani 130. saatin sonunda gerçekten belirli bir edinim seviyesi elde ettiğimi düşünüyorum ve beynimin dili çözmeye başladığını anlayıp Daha böyle kendimi içeriklere kaptırıyor ve daha iyi anlamaya başlıyorum aslında. Bunları tamamen maruz kalarak İngilizce içeriği, İngilizce altyazı bir şekilde, yani hiçbir kelimeye bakmadan izlemeye çalışıyorum. Şu ana kadar tükettiğim içerikler arasında Friends dizisi var. Önceleri, hani çok önceleri daha doğrusu, yani Friends dizisi ya da böyle yabancı sitcom, yabancı komedi tarzı dizilere belirli bir ön yargım vardı. Hani güldüremez, mizah seviyeleri farklı falan filan olabilir diye düşünüyordum. Yani mizah konuşmaları farklı olabilir diye düşünüyordum. Ama gerçekten arkadaşlar Friends mesela bana çok iyi geldi ve dili kolay geldi. Yani anlayabiliyorsunuz. Özellikle 1-2 sezon bitirdikten sonra olayları ve karakterlerin mimiklerini, tepkilerini, artık ne tepki vereceğini anlayabildiğiniz için olayları da anlayabiliyorsunuz, yakalayabiliyorsunuz. O yüzden Friends dizisini herkese tavsiye ederim. Buradan 1. ve 10. sezona kadar izlemiş biri olarak söylüyorum. Gayet güzeldi, akıcı ve neşeli geçti. Hani karakterleri bir süre sonra gerçekten arkadaşınız gibi hissetmeye başlıyorsunuz. Olaylar böyle komik, güzel aktığı zaman da kendinizi kaptırıyorsunuz böyle. Akıp gidiyor zaten. Mis gibi dizi abi, oturun izleyin. Eğer sitcom seviyorsanız zaten izlemişsinizdir. Eğer izlediyseniz Türkçe altyazı olarak bence bir kez daha İngilizce altyazı olarak edinime devam etme maksatlı izleyebilirsiniz. Onun dışında iki tane diziye devam ediyorum şu anda. How I Met Your Mother, Avatar, Aang. Gayet iyi gidiyor. Bir tane sitcom, bir tane de artık böyle merak uyandırıcı, hani animasyon ya da böyle daha basit şeyler seçmeye çalışıyorum. Dilin çünkü basit seviyelerindeyim arkadaşlar. How I Met Your Mother gayet güzel gidiyor. Friends tadında arkadaşlık ilişkileri ve oradaki tepkiler, komiklikler, şakalar mükemmel geliyor. Anlıyorsunuz zaten. O da yani basit. Dili çok fazla zor değil. Belirli başlı hani böyle değişik kalıplar var. Biraz daha güncel olduğu için galiba İngilizcesi. Anlayamadığım yerler illaki oluyor. Hani olayları çözemiyorum bazen ama devamında görsel içerik size bir şeyler sundukça aslında onlar da oturuyor. Anlıyorsunuz yani. Bir süre sonra onları da anlamaya başlıyorsunuz. Gayet iyi gidiyor o yüzden. Avatar Aang'de böyle bir sonraki bölüm ne olacak merak uyandırsın diye böyle bir serüven, hani merak uyandıran bir seriye başlamak istedim. Önceden izlemiştim. Tekrar bir kere daha izleyeyim dedim. Bunu da tavsiye ederim. Gayet güzel bir anime tadında. Zaten biliyorsunuzdur. Bu içerikler beni sarıyor. Gayet de iyi ilerliyor. Siz de kendinize göre kendi seveceğiniz içerikleri tabi basitten başlayarak izlemeye devam edebilirsiniz. Bu edinim sürecindeki en önemli şey arkadaşlar izleyip dinlemek. Yani izleyip dinledikten sonra belirli bir aşamaya geldikten sonra zaten diğer zor dizileri ya da böyle daha karmaşık yapıdaki dizileri izleyebilirsiniz. Ama ilk başlarda benim tavsiyem özellikle daha basit, daha anlaşılır dizileri izlemeniz. Arada bir şunu da yapabilirsiniz. Hani İngilizce altyazıya bakıyorum, yani mimikleri falan göremiyorum, hani hızlı takip edemiyorum diyorsanız mesela arada bir bence şöyle yapın. Bir bölüm altyazısız izleyin. O bölümü sadece mimiklerden takip etmeye çalışın. Hem bu sizin sadece dinleme olarak, çünkü altyazı izlediğimiz zaman bazı mimikleri kaçırabiliyoruz. Sadece dinleme olarak da gelişsin. İleriki seviyede zaten biz altyazı izlemeyi de bırakacağız tamamen. 600 bin saat arasına geldikten sonra belirli anlam seviyesini yakalayıp %90, %95 civarında cümle cümle anlamı yakaladığımız zaman zaten bırakıp bu sefer dinlemeye alışacağız. Ama bir yandan Hani bir bölüm mesela günlük 3-4 saat izleme yapıyorsunuz. Bir bölüm 20 dakika, 25 dakika. Oturun abi, bir bölümü de sadece dinleyerek, yani görsel ve dinleyerek izleyin. O şekilde anlamaya çalışın. Kulağınız görselliğe ve yazıdan ziyade dinlemeye, kelimeleri daha iyi anlamaya alışsın. Arada bir iki bölüm bu şekilde izliyorum. Bu da iyi geliyor, güzel geliyor. Bunda tabii ki biraz daha anlam oranım düşüyor. Ama bu ileriki aşamalara geldiğimiz zaman bize en azından belirli bir dinleme seviyesi verecek. Yani şunu gördüm etraftaki insanlardan. Altyazıyı bırakıp bir anda geçtiği zaman altyazısız izlemeye belirli saatlere kadar biraz anlam oranı düşüyormuş. O yüzden bunu yandan götürürseniz sizin için gayet iyi olur. Şimdi sizlere gelen iki tane yorumu okuyacağız ve bunlar hakkında konuşacağız. Bir kardeşimiz speaking işini nasıl halledeceğiz demiş. Hocam, dinleme yapmadan speaking işini halledemeyiz. Aslında bu sürecin olayı da bu. Size hani bir şeyleri gösterebilmek. Öncelikle arkadaşlar bol bol girdi alacağız. Beynimize girdi almadan çıktı veremeyiz. Yani oturup yani böyle kelime ezberleyerek, gramer ezberleyerek bu işler olmuyor. Yani olsaydı şimdiye kadar herkes İngilizce öğrenirdi. Herkes bilirdi yani. Türkiye'de İngilizce konuşmayan kalmazdı okula gidip de. O yüzden bol bol dinleyeceğiz, bol bol içerik tüketeceğiz ki belirli bir aşamaya geldikten sonra çıktılar vermeye başlayacağız. Benim de şu an mesela 130. saatteyim. Dilimin ucuna ufak ufak kelimeler gelmeye başladı. Ama konuşmuyorum. Yani sessiz dönemimi bozmuyorum. Özellikle 600 saate kadar sadece dinlemeye çalışıyorum. Odaklanıp içeriğimi tüketip dinlemeye çalışıyorum. O yüzden hani kendinizi kasmayın. Hemen konuşmaya, hemen böyle bir şeyleri elde etmeye çalışmayın arkadaşlar. Yani adım adım atacağız abi. Belirli bir sürecin sonunda zaten elde edeceğiz ama sabredin ve güzel bir şekilde ilerleyin. İsmail kardeşimizin yorumunda ise edinim sürecine kendisi devam ediyor. Yorum attığı için çok teşekkür ederim. Krashen ilkesini gayet iyi anlamış ve okuma ve dinleme yaparak 400. saatlere gelmiş. Burada kendisi bizlere şunu diyor. Gramer çalışsanız bile sadece basit düzeyde tutup hani geçmiş, şimdiki ve gelecek zamanı bilecek kadar çalışın. Onun dışında kelime takviyesi de yapın demiş. Buradaki kendisi söylediği her şeye katılıyorum. Ancak kelime tavsiyesi olarak şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Kelime ezberi, yani kelime öğrenmeyi şöyle söyleyebilirim. İlk başlarda gerçekten faydalı olsa da yani ben mesela arada birkaç kelimeye baktığım dönem olmuştu. Ya sürekli kafanıza çeviri yapıyorsunuz. Yani sürekli sahnede o kelime geçtiği zaman çeviri yapıyorsunuz. Bu edinimden biraz zorlaştırdı yani. Bana öyle geldi. Bence şöyle yapın. Hani ilk başlarda eğer hiç edinim bilginiz yoksa, hiçbir kelimeyi anlamıyorsanız, yani %95'ini anlamıyorsanız bir ufak tefek eylemleri, yani fiilleri falan çalışabilirsiniz. Hani bence faydalı olur. Hani tükettiğiniz içeriği bir miktar anlamanız için iyi olur. Ama belirli bir aşamaya geldikten sonra gerçekten bence bu konuda biraz negatif yönde etkileyeceğini düşünüyorum. Bu sefer kafada Türkçe'ye çeviriyorsunuz anlamak için. Ben bazı şeyleri direkt İngilizceden anlayıp hani gülüp geçiyorum.
Birkaç kere dediğim gibi böyle kelimelere bakmıştım. Onları mesela kafada çevirip anlamaya çalışıyorum. Aslında bunu yapmamamız lazım. Olabildiğince izlediğiniz içerik neyse o dilde anlamanız lazım olayı aslında. İki yorum için de teşekkür ederim. Özellikle İsmail kardeşim bizimle gayet güzel edinim sürecini paylaşmış. Yakın hedefimiz 200 saat. 200 saatte dizinin tamamı olarak, yani o bölümdeki %90'ını, 80'ini anlamayı düşünüyorum. Şu anlık daha o civarlara gelmedim. Bazı konularda hala eksiğim var. Anlamadığım yerler oluyor ama sabırla devam ediyorum arkadaşlar. Edinim süreci gerçekten hayatıma girdikten sonra kendimi gayet bu dil öğrenme konusunda iyi hissetmeye başladım. Önceleri kafamda böyle soru işaretleri olabiliyordu. İngilizce ile alakalı yani sürekli böyle ezber mi yapsak, gramer mi çalışsak falan filan diye. Ama gerçekten doğru bir yöntemle ilerlediğimizi düşünüyorum. Motivasyonunuzu kaybetmeyin ve kendi disiplininize, planınıza, programınıza sahip çıkın. Edinime devam edin. Buraya kadar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yorum bırakmayı unutmayın. Siz de edinim sürecine devam ediyorsanız her hafta videolar geliyor. Kendi edinim sürecinizle ilgili bilgileri bizimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hepinize tekrardan çok teşekkürler. Edinime devam.